Yılanların her türü insanlar için tehlikeli değil ancak zehirli olan türler ölümcül sonuçlara yol açabiliyor. Dünya üzerinde yılanlar gibi oldukça ölümcül olduğu belirtilen pek çok hayvan da bulunuyor. Bu zehirler insanın kanına karıştırıldığı an istenmedik sonuçların çıkmasına neden olabiliyor. Gelin sadece bir damla zehrin bile insana yaptığı etkiye hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir insan zehirlenerek ölmeyi hafif bir şekilde görebilir. Fakat dünyanın en acı verici ölüm şekillerinden biri olarak görülüyor. Bilim adamlarının notlarına göre önce bacaklarında bir hissizlik, sonra da bütün vücudunu saran bir sıcaklık neticesinde hayat son buluyor. Zehir en yalın tabirle organizmalarda hücresel seviyede bozulmaya yol açan bileşiklere verilen isimdir. Bir zehri vücudunuza aldığınızda zehrin türüne göre biyolojik sistemlerinizde ani hasar ve bozulmalar yaşanıyor. Müdahale edilmediği sürece ani ölümlerin yaşanması kaçınılmaz oluyor. Arsenik, risin, sarin ve hardal gazı, siyanür, yılan zehri hemen hemen herkesin bir şekilde duyduğu zehir türleri biyokimyasal nitelikte hasarlara yol açıyor. Her zehrin etki noktası, seviyesi ve süresi birbirinden farklı. Örneğin zehirli ok kurbağası, onu sıradan bir kurbağadan ayıran şey ise salgıladığı zehrin bir toplu iğne başı kadarıyla 10 yetişkin insan ya da 20.000 fareyi öldürebiliyor olmasıdır. Bazı zehirlerin etkisini gözlemlemek bile son derece rahatsızlık verici olabiliyor. Bir bardak kana damlatılan bir damla yılan zehrinin etkisine bakın. İzlediğiniz videoda kanın nasıl katı halde görünce tüylerin diken diken olması son derecede normal. Bu videodaki yılan zehri kanı hızla pıhtılaştırarak akışı önlemektedir. Tehlikeli olarak bilinen bütün yılan zehirleri aslında tıpta küçük dozlarda ilaç olarak kullanılmaktadır. Yılan zehirlerinin doğru ve uzman odaklı kullanıldığında tedavi edici etkisi eskiden beri bilinmektedir. Yılandan zehir örneği ancak videoda görüldüğü gibi alınabilmektedir. Bu az zehir bile onların ne kadar ölümcül olabileceklerini gösteriyor. En önemli etkisi kan basıncının düşmesi olarak görülür. Genellikle bütün yılan cinslerinde bulunan fosfolipaz A2, kırmızı kan hücrelerinin hemolizine yol açar ve bölgesel kan hücresi ölümlerine sebep olur. Herhangi bir yılan ısırığının en yaygın semptomu zehirlemeye ait bulgulardır. Bunlar bulantı, kusma, ishal, senkop, vertigo, taşikardi ve soğuk ve nemli cilt gibi semptomlara sebep olabilir. Ölüm 6-48 saat içinde sekonder enfeksiyonlar, damar içi yaygın koagülasyon, nörotoksisite, akut böbrek yetmezliği, intrakraniyal ve pulmoner kanama nedenleriyle oluşabilir. Tüküren kobra zehiri bile bir insanın gözlerini kör edebilir. Zehirli yılan yumurtadan çıktığı andan itibaren zehirlidir. Ancak ergin kadar iyi bol zehir enjekte edemez. Yani deri değiştirmiş, kış uykusundan yeni çıkmış fertlerde zehir etkisi daha fazladır.
Hayvanlarda zehir denildiği zaman ikinci olarak akla gelen ise deniz analarıdır. Mavi halkalı ahtapot da, balon balığı da tetrodoksin adlı ölümcül maddeyi kullanır. Ahtapot bilerek zehir enjekte ederken balon balığı şirin bir görüntüye sahip olsa da son derece ölümcüldür. Belli miktardan fazla yendiği zaman zehirli olan bu balığı fazla yediğimiz takdirde önce bir uyuşukluk hissi gelir ve 4-6 saat içerisinde ölüm gerçekleşir. Bunun yanı sıra insanların da ürettiği en ölümcül zehirler de bulunmaktadır. Tarihte zehirlenerek ölen en ünlü kişi Adolf Hitler'dir. Şehir kapılarına dayanan Rus birliklerine canlı teslim olmamak için karısı Eva Hitler'le birlikte siyanürle kendini zehirleyerek intihar etmiştir. Baldıran zehri ise Atina devletinde resmi infaz yöntemi olarak kullanılıyordu. Sokrates'e içirilen zehir de baldıran zehriydi. David'in meşhur tablosundaki tasvirde Sokrates'in kendisine uzatılan zehri çekinmeden alışı ve son nefesine kadar söylemine ara vermeyişi görülebilir. Onun ki her ne kadar korkusuz bir ölüm olsa da zehirlenmenin sonuçlarını düşünmek daima korkutucu. Zehir olarak şu bilgiyi öğrenmekte fayda var. Botulin toksin bilinen en güçlü zehirlerden. Bu da genelde kırışıklıkları örtmek maksadıyla 6 ayda bir doktora gidip iğnelerle vücuduna az olarak aktarılmakta. Botoks bu zehrin farklı bir biçimi. Botoksun öfkeli abisi botulin toksinin kilogram başına yalnızca 1 nanogram tüketilmesi bile ölümle sonuçlanıyor. İlk olarak 18. yüzyılda Almanya'da yanlış hazırlanan sosislerin ölümle sonuçlanan besin zehirlenmesine sebep olmasıyla keşfedilen bu madde 300 küsür yıldır liderliğini kimselere kaptırmadı. Vücudunuzdaki her bir kasın felç olmasına sebep olan botulin toksinden vücudunuza alırsanız ya kalp krizinden ya da nefes darlığından gidersiniz.